Merhaba. Bugün sizlere doğal tarım ile modern tarım arasındaki farklardan kısa bir şekilde bahsedeceğim. Doğal tarım, doğayla uyumlu bir üretim yöntemidir. Çeşitli sebze ve meyveler, küçük aile çiftliklerinde, kimyasal gübre veya ilaç kullanılmadan yetiştirilir. Tavuklar, keçiler ve çeşitlilik içeren tarla ürünleri bu yöntemin temelini oluşturur. Avantajı, sağlıklı, besin değeri yüksek ve sürdürülebilir bir üretim sağlamasıdır. Dezavantajı ise daha düşük verim ve daha fazla emek gerektirmesidir. Modern tarım ise teknolojiye dayalıdır. Büyük tarlalarda traktörler, sulama sistemleri, gübreler ve seralar sayesinde yüksek miktarda üretim yapılır. Avantajı, hızlı, verimli ve ekonomik olmasıdır. Ancak yoğun kimyasal kullanımı, toprak ve çevre sağlığı açısından riskler doğurabilir. Özetle, doğal tarım bize doğanın dengesini, modern tarım ise yüksek üretimi sunuyor. Asıl önemli olan, bu iki yöntemi dengeli bir şekilde kullanabilmek.